Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugünkü videomuzda Excel'de çelik yapıların tasarımı sırasında kiriş seçimini kolaylaştıracak hazırladığım bir eklentiyi göstereceğim. Aynı zamanda bu eklentinin, yani bu Excel'in dosyanın linkini açıklamaya bırakıyorum. Fakat bunu öncelikle kullanmadan önce videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü aslında kolay kullanımı fakat bir kere aşamaların nasıl gittiğini beraber görürsek devamında çok çok daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında da çekilmesini istediğiniz Excel'deki kafanıza takılan sorular olabilir veya konular olabilir. Bunları yorum olarak belirtebilirsiniz. Bunları da gelecek dönemde video olarak profile yükleyeceğim kanala. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle bir Excel'imiz var. Excel'in içinde burada burası kiriş profillerinin seçimine yardımcı oluyor. Başlat butonuna basarak başlıyoruz. Bunu tasarım için çalışan arkadaşlar da kullanabilir veya okulda ödevlerini kontrol etmek isteyenler, projelerini kontrol etmek isteyen arkadaşlarımız da kullanabilir. Profil tipi olarak sadece IP, HEA, HEB ve IPN profillerde şimdilik çalışıyor. Bunu güncelledikçe aşağıdaki linki de değiştireceğim. Buradan takip edebilirsiniz. Şu an versiyon 1.2.1. Profil tipi olarak HE seçiyorum. Ve HE profiller geliyor. Eğer IP seçseydim IP profiller gelirdi. HE'den HE 600B profilini seçiyorum. Süneklik düzeyi yüksek. Çelik sınıfı S355, elastisite modülü 200. Şimdi burada kiriş için C, kiriş için 1. Rigidleştirilmiş ve rigidleştirilmemiş bölgeleri için kirişin. Şimdi burada aslında bunların otomatik de seçili olabilmesini sağlayabilirdim. Fakat hani tam bağımsız bir şey değil. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018'e bağlı olduğunu hani siz de görün istediğim için bu kısımlarını hala tutuyorum. Tasarım olarak yük katsayılarına göre diyelim. P 0 bırakıyorum. Bu ne içindi? Burada rigidleştirilmiş elemanlarda CH katsayısı bulurken bir P'ye ihtiyacımız vardı. Burada kullanıyoruz bu P'yi. Yanal destek mesafesi 2,5 metre olsun. Yani kiriş boyunun tamamının 5 metre olduğunu düşünelim. Bunun 2,5 metresinin tam ortasından yanal desteklendiğini düşünüyoruz. Üst tarafı tamamen sırasıyla doldurduktan sonra çalıştır butonuna basıyorum ve analiz kısmına geçmek ister misiniz? Bakın buradaki değerler de değişti. Şu anda yerel burkulma sınırlarının tamamı sağlanmış durumda. Yanal burkulmaya karşı da şu an sınırların içindeyiz. Eğer bakın burada 3,43'müş yanal burkulmayadaki sınırımız. Eğer biz 2,5 değil de bunu 3,5 yapsaydık daha çalıştıra basmadan da zaten kırmızı yandı, bir çarpı geldi.
Biz gene 2.5'a döndürelim onu. Çalıştır diyelim. Her bir değişiklikten sonra çalıştır dememiz mutlaka gerekiyor. Eleman boyumuz 5 metre olsun. Ölü yük 20 kN. Hareketli yük de 30 kN ve analiz diyorum. Şimdi bana dayanımın da birden küçük olduğunu 0.11 onay işaretini veriyor. Bir altında da basit kiriş sehim analizi. Burada da L bölü 333. Oranımız biliyorsunuz L bölü 300. 333 1,5 santimle sağladığını gösteriyor. Üst taraf çok kullanışlı. Alt tarafı hani bir sürü statik analiz programları var. Fakat dediğim gibi başta ödev ve projeleri kontrol ederken oldukça işe yarayacak bir kısım alt taraf. Bunun için birkaç özellik daha oluşturdum. Sadece üst tarafı raporlamak istersek buradaki raporla butonuna basıyoruz. Oluşturulan rapor yazdırılsın mı diyor. Şimdilik hayır diyelim. Bakın burada tamamen bir rapor formatında şu beyaz kısım bastırılacak olan yer. Yönetmeliğin hangi tablosuna, hangi maddesine göre hangi kontrollerini sağlandığı açık açık gösteriliyor. Profilin bilgisi, tasarım, çelik sınıfı, profilin diğer bilgileri. Bu kısımları değiştiremiyoruz. Fakat bu yukarıdaki kısmı ise hesabın adı, iş numarası, yapan kişinin ünvanı, ismi, tarih gibi yerleri buraya istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Ardından raporu yazdır butonuna basarsak raporumuz PDF olarak da kaydedebiliriz. Bir printer vasıtasıyla baskı da alabiliriz. Şimdi seçim kısmına dönüyorum. Biz eğer HE600B'yi profiline her şeyi sağladı, yapımızda kullanmayı düşünüyorsak sonuçları yazdır butonuna basarak bu sayfayı da bastırabiliriz. Veya bu baskı ön izlemeyi kapattıktan sonra bu butona bir kere bastık. Sayaç 1 oldu. Sonuçlar sayfasında şimdi burada ilk satıra bu profili yazdı. Daha doğrusu ben daha önceden de yaptığım için bu satıra da yazmış bulundu. Bu tabloyu biz burada profilleri seçip sonuçları yazdır dedikçe bu tablo otomatik olarak dolmuş olacak. Ve siz seçtiğiniz profilleri bitirdiğinizde tabloyu yazdır diyerek tüm seçtiğiniz profillerin tüm kontrolleri sağladığını tek bir tabloda da gösterebilirsiniz. Şimdi <clears throat> burada programı hani hızlıca tanıttım. Raporlama işlevlerinden bahsettim. Şöyle de bir şeyden bahsedeyim. Burada bir de CB katsayımız var biliyorsunuz. Bu CB katsayımızı da yanındaki CB butonuna basarak buraya direkt katsayıyı yazabilirsiniz. Bu bilgilerden yararlanarak veya MA, MB, MC ve Mmax değerlerini girerek bunu Excel'de hesaplatabilirsiniz.
Dilerseniz çelik yapıların tasarım ve hesap esaslarına dair yönetmeliğin uygulama kılavuzu var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınladığı. Oradaki bir kiriş örneğini birlikte program üzerinde çözelim. Bir test etmiş olalım. Ardından da programı siz de kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi onu açıyorum. <clears throat> Bu uygulama kılavuzundan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı örnek 9.1. Tabii siz de bu programı kullanırken yani olabilir, hata oluşmuş olabilir bir yerlerde. Bunları belirtirseniz yorumlarda ben programı güncelleyip videonun altındaki linki güncellerim veya programa yeni şeyler ekledikçe bu linki güncelleyeceğim. Şu anki sürümü 1.2.1. Belki siz bunu izlerken daha ileri bir sürümde olacak. Başlat diyorum. Profil tipi HE. HE450A diyor soruda. Süneklik düzeyi sınırlı. Çelik sınıfı S355 şurada yazıyor. Akma dayanımı 355 Newton bölü milimetre kare. Elastisite modülü 200. Bunları kiriş için C ve 1 seçtiğimizi biliyoruz. Burada eğer okursanız o içeriği. Tasarım ilk olarak yük katsayılarına göre tasarım P0, herhangi bir şey belirtilmemiş. Şimdi diyor ki kiriş başlıkları sadece mesnetlerde yanal olarak desteklenmiştir. Yani kiriş boyu 3 metre ise yanal destek mesafesi de yine 3 metre. 3 yazıyorum ve çalıştır diyorum. Analiz kısmına geçmek ister misiniz? Tamam. Bakın buradakiler güncellendi. Şu an her şey yeşil gözüküyor. Kontrol edeceğiz. Eleman boyu yanal destek boyuyla aynıydı. 3 metre. Ölü yükümüz 200 kN bölü metre. Hareketli yükümüz 350 kN bölü metre. Ve analiz diyorum. Analiz kısmı tamamlandı. Sonuçları kontrol etmenizi öneririm. Tamam diyorum. Ardından bu pencereyi kapatıyorum. Şimdi başlık parçası kontrolüne gelelim. Yani bizdeki rigidleştirilmemiş olan kontrol B bölü TF. 7.14 sınırımız da 9.02 ve doğru diyor. Sağladığını söylüyor Excel'imiz. Burada bakalım 7.14 9.02. Evet. Gövde parçasında 29.91 küçük eşittir 89.24 olmalı. 29.91 küçük eşittir 89.25. Tabi burada bir yuvarlama oluyor. Yanal burkulmaya karşı sınırımız 6.982. Bizde de zaten 3 metre. Bu örnekte bunun kontrolü yapılmamış. Biz yine yapmış bulunalım. Çünkü bizim yönetmeliğimiz aynı zamanda yani bu Excel'imiz Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğini kapsıyor. Burada ise sadece çelik yönetmeliğinin koşullarına bakmış oluyoruz bu örnekte. Akma sınır durumunda eğilme momenti dayanımı MN 1141.68 kNm. Evet, buradaki değer. LP LB'den büyük olduğu için MN MP'ye eşit oluyor. Buraya bakıyoruz. LP 3045. Evet, biz metre veriyoruz. Burada 3045 milimetre. LB yani 3000 milimetreden büyük. LP büyüktür LB. Eğilme momenti dayanımı yani MN'de 1141.68. Ölü yükümüz 200 kN bölü metreydi. Hareketli yükümüz 350. Burada biz YKDT'yi seçtiğimiz için <clears throat> 1.2G artı 1.6Q 900 kNm. Şu anda MU, evet burada da görüldüğü gibi 900 kN bölü metre. MD yani design 0.9 çarpı akma dayanımı, yani MN daha doğrusu akma eğilme momenti dayanımı 1141.68 çarpı 0.9 1028 kNm ve dayanım 0.88 olarak birden küçük, doğru. Burada bir sehim analizi yapılmamış ama eğer sehim analizi yapılsaydı L bölü 300'ü değil L bölü 98'i sağlayacaktı bu örnek. Yani sehim kısmından sıkıntılıydı. Fakat onun dışındaki örnekteki tüm değerleri doğru gördük. Eğer biz bunu baştan itibaren HE450A'yı bir de güvenlik katsayılarıyla yapsaydık. Bakın burada tasarımı seçiyorduk. 3 metreydi pardon. Çalıştır. Eleman boyu 3. Ölü yük 200. Hareketli yük 350. Analiz diyorum. Şimdi artık GKT ile yapıldı kontrollerimiz. En alta gidiyorum. Gerekli eğilme momenti dayanımı. Şu an 0.91 gelmeli. Birden küçük. Evet. 0.91 geliyor ve birden küçük onay veriyor. Programın kullanımı bu şekilde. Eğer ben bunun raporunu almak istersem raporla butonuna basıp oluşturulan rapor yazdırılsın mı? Hayır diyerek buradaki isimleri değiştirebilirim, tarihi ya da onlar hazırsa evet diyerek direkt raporumu ilk kısım için bastırabilirim veya sonuçları yazdır diyerek bunları tabloma alabilirim. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Benim çelik yapılarda kiriş profil seçimi yardımcısı olarak geliştirdiğim Excel için söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.